Dere Tepe Türkiye. Geçen hafta hatırlayacaksınız, uzun ve çok zevkli bir yolculuk sonunda gelip Trabzon kapılarına dayanmıştık. Bugün Trabzon'da dolaşacağız. Buna bakıp aldanmayın. Buna dikkat edin. Trabzon 4000 yıl geçmişi olan bir ilimiz. Buyurun Trabzon'a. 4000 yıllık bir geçmişi var Trabzon'un demiştim biraz evvel. Şu anda Trabzon'u en iyi gören tepede Boztepe'deyim. Hemen altında Kızlar Manastırı var. Trabzon'un tarihi ve turistik güzelliklerinden bir tanesi. Panoramada göremedik buradan ama Trabzon Havaalanı şurada kalıyor. Hemen Trabzon Limanı'na geliyoruz. Dönüyoruz. Bütün şehri gördükten sonra ileride 13 kilometre ileride Akçaabat var. Trabzon'un en büyük kazalarından bir tanesi. Keza şurada bakıyorum, önümde ünlü Yavuz Selim Hastanesi. Onun hizasında çok ileride Atatürk Köşkü bulunuyor. Bakın 4000 yıllık derken bir şey söylemek istiyorum deminden beri. Trabzon'da ilginç dörtler var. İl yılından çıkardığım bazı rakamlar vermek isterim size. Trabzon'daki ilkokul sayısı 24. Orta lise ve yüksek öğrenim yapan okulların sayısı 14. Bu arada kütüphane sayısı 4, sanat galerisi sayısı 4. Çocuk parkları var sayısı 4. Genel parklar var, onların da sayısı 4. Bölgede yayınlanan mahalli gazeteler var, onların da sayısı 4. Yani bir yıl 4 üst üste, kısacası Trabzon dört başı mamur, dört dörtlük bir şehir.
7'den 77 içinde tarihi bir an yaşıyoruz şimdi. Çünkü size işin püf noktasını anlatacağız. Biliyorsunuz her işin bir püf noktası, her işin bir ustası, erbabı var. Püf noktasını biraz sonra anlatacağız. Şimdi ustasını, erbabını tanıyalım. Sevgili Murat Öğretmen ve kızları Ayfer, Meral. Ne yapıyoruz burada?
Burada altın tellerle altın örme işini yapıyoruz.
Altın örme ve gümüş örme değil mi yani?
Evet.
Evet.
Evet, gümüş örme.
Ha, şimdi gelelim püf noktasına. Çünkü altın örmeyi siz ince tellerle yapıyorsunuz gördüğünüz. Hı hı.
Evet, tellerle yapılıyor.
Kaç metre boyunda bu teller aşağı yukarı? Değişiyor.
Bunu değişik ölçülerde alabiliyorsunuz.
Evet.
İstediğiniz ölçüde olabiliyor.
Tamam. Örerken sonra bir an geliyor onları gerekiyor.
Eklemek gerekiyor. Evet, o işi de mumla yapıyoruz.
Yapıyorsunuz ve
Mumla, evet, kaynatma borusuyla.
şunu gösterelim. Şu kaynatma borusuyla.
Evet.
Evet. Çok dikkat edin çocuklar. İşte şimdi kritik an geldi. Kaynatma borunun şurası var ya, işte burası püf noktası. Bakın püf noktasını şimdi bize gösteriyor Ayfer kardeşimiz.
Evet, bununla mum alevini maviye dönüştürüp ekleyeceğimiz tellere bakıyoruz.
Nasıl mum alevini mavi mi?
Mum alevini mavi alevi çevirip üflüyoruz.
Sizde altını eritecek nefes var yani.
<laughs> Evet, öyle sayılır.
<laughs> Evet.
Buradan çıkan nefes şu mumun ışığını topluyor.
Evet. Evet.
Toplanınca ışık biraz daha etkili oluyor ve dolayısıyla altını eritiyor.
Yani püf noktası bu.
Tabii şu anda altını buraya da koysanız erimez bu. Mümkün değil.
Erimez.
İstediğiniz kadar tutun, erimez.
Evet.
Yani ama bunu üflediğiniz anda şu alevi topladığınızda hemen bunu eritiyor.
Eriyebilir mi?
Evet. Ne gibi ziynet eşyaları üretiliyor? Yani neler yapılıyor?
Yani bundan gerdanlık örülüyor, küpeler, kemerler, bilezikler çok güzel aksesuarlar olarak kullanabiliyorlar.
Buna herhalde kol düğmesi değil.
Hayır, küpe.
Küpe. Ona çok benziyor. Kemer olabiliyor mu?
Evet, evet.
Bayağı geniş kemerler.
İstediğiniz kadar olabiliyor.
Hı.
İstediğiniz genişlikte.
Evet.
Çok güzel bir takım.
Ve Trabzon yöresine has bir iş bu herhalde.
Evet, Trabzon yöresine has bir iş.
Siz nereden öğrendiniz bunu?
Ben bunu annemden öğrenmiştim.
Yani bir aile geleneği değil mi?
Evet.
Aile gelin 4 seneden beri devam ediyoruz.
Siz de öyle gidiyorsunuz başladı.
Evet.
Ama galiba asırlardır süre gelen bir.
Evet.
Şimdi Akçabat'ta uzun seneden beri devam eder ve Trabzon'da dolayısıyla.
Çok sevgili. Anladım. Anladım. Bu bir zamanlar biz yavaş yavaş kayboluyor diye duymuştuk ve üzülmüştük doğrusu ama gördüğüm kadarıyla gençler bir hayli ilgilendiler yeni baştan.
Evet, şimdi çok rağbet var hasır bileziğe. Bunun için de Halk Eğitim Derneklerinde çeşitli kurslar açılıyor. Hasır bilezik kursu da bu kurslar arasında.
Öğretiliyor.
Öğrencilere öğretiliyor. İşte yaygınlaştırmaya çalışılıyor.
Anladım.
Hatta köylerde bile bunun usta öğreticileri vardır.
Özellikle değil mi?
Onlar köydeki kurslarda öğretiyorlar.
Onu öğreniyorsunuz, ilerliyorsunuz.
Evet.
Peki günde ne kadar mesela kaç santim yapabiliriz bu örmeden?
O değişik sürelere bağlı oluyor. Fakat günde 15-20 santim yapılabiliyor.
Rekor ne kadar olabilir? Yani 40 yarım metre falan olabilir mi?
Rekor yok.
Ya ondan yukarı
20
O kadar olamıyor.
geçmez.
Olamaz değil mi?
santim en fazla.
20'yi denedim.
20 santimden yukarı geçmez ya.
Ha, bir de galiba bu yapılan işin eniyle değil mi?
Tabii eniyle de ilgili oluyor.
Yani çok en olsa. Yani yaklaşık olarak.
5 kolu ancak 20 santim yapılabilir.
Tamam.
Tabii bilezikleri değişik ölçülerde oluyor. 13, 13 kol.
Benim kafam karışmaya başladı evet.
15 kol, 17 kol, 21 kola kadar çıkabiliyor.
<laughs> O zaman tabii daha az yapılıyor.
Tabii.
Evet.
Daha kısa oluyor, bilezik oluyor, daha kısa
Tabii onlar daha kısa oluyor.
Demek ki neymiş?
oluyor.
Her işi ustasına, erbabına bırakmalıymış. Çünkü 3 kol 5 kol derken kafamız iyice karıştı ama çok güzel yapıyorlar. Ayfer de Meral de, Murat Öğretmen de bu işi çok iyi yapıyorlar. Biz bu arada işin püf noktasını öğrenmiş olduk. Aramızda kalsın. Sağ olun. Trabzon'a gelip de Trabzonspor'u ziyaret etmemek mümkün mü? Şu anda Trabzonspor tesislerindeyiz. Yanımızda kim var? Yıllarca Trabzonspor'a, milli takımımıza kaleci olarak hizmet ettikten sonra şimdilerde Trabzonspor'un teknik yöneticisi olan sevgili Şenol Güneş. Nasıl gidiyor günden beri?
İyi gidiyor burası.
İyi değil mi?
Hoş geldin diyorum size de.
<laughs> Sağ ol, sağ ol. Spordan kopulmuyor değil mi? Başladım. Kanına girdim insanın.
Tabii 20 yıl ben futbol oynadım. 20 yıl bıraktığım günden, ilk günden antrenöre başlayınca kadar hep heyecan içinde bulundum. Ve tekrar tabii bu işe girdim. Yine aynı hevesle devam ediyorum.
Çok da iyi ettin doğrusu. Şimdi çocuklar, Şenol, ben Şenol'un gizli hayranlarındanım yani. İçinde her zaman bir kalecilik ruhu yaptığı için bir başka türlü seyrederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Turgay bir seninlik yani.
Teşekkür.
Allah bilir, Allah bilir kuldan saklamıyor. <laughs> Trabzonspor efsanevi bir takımdı. Birdenbire siz böyle ligleri atlayarak falan geldiniz birinci lige. Ve hemen şampiyon oldunuz. 5-6 sene arka arkaya şampiyon oldunuz. Kupalar, kupalar. Bir anlatıversene nasıl oldu? Nasıl başardınız bunu?
Trabzonspor'un geçmişinde futbol zaten var. Yani bizden önce de vardı. Ama Türkiye liglerine girdikten sonra Trabzonspor bir ekip oluşturdu. Bu ekip de hakikaten 75-76 yıllarından sonra uzun yıllar şampiyonluklar gördü, başarılar gördü. Lig şampiyonluğu, Cumhurbaşkanlığı Kupası, Federasyon Kupası gibi kupalar aldı.
Bayağı kupa dolu burası çünkü yani.
Gördüğünüz gibi evet.
20 yıllık bir takım için inanılmaz kupa bolluğu var burada yani.
Aslında tabii kupalar da bizim için önemliydi. Biz Türkiye'de ve Avrupa'da bir iz bırakmak istiyorduk ki bunu kısmen yaptık.
Bıraktınız, bıraktınız, <laughs> bıraktınız.
Şimdi istiyoruz ki bundan sonra gelecek olan kuşaklar da aynı şeyleri devam ettirsin. Bundan gurur duyarız.
Şimdi bizim çocuk yaşta milyonlarca izleyicimiz var. Onların gözünde kaleci kendini yerden yere vuran adam. Yani onlara göre senin her seferinde kemiklerinin kırılması lazım.
Evet, tekneden önce hiç zor değil. Hatta çok da zevkli bir olaydı. Örneğin denize atlamak gibi bir olay.
Ama da basit yani esasında.
Evet.
İlk yıllarda çok sıkıntı çekti mi yani başlangıçta?
Evet, babam kesinlikle spor yapmamı hiç istemiyordu. Çok kızıyordu ama bugün bile, tabii son yıllarda da oldu bu, bugün de bayağı spor hastası.
Tam tersi oldu.
Bütün, evet tam tersi, hatta bütün maçları radyodan, televizyondan takip eder.
Yaşı kaç bilelim?
Yaşı 70'in çok üzerinde.
Maşallah Allah başlasın. <laughs> 70 yaşında artık maçları dinliyor.
Maç hastası oldu.
Ama başta kızıyordu.
Maç çok kızıyordu.
Biraz izin verirsen aile hayatından bahsedelim. Nasıl düzenli bir aile hayatı onu biliyoruz.
İşte iki tane kızım var.
Allah bağışlasın.
Böyle gidiyoruz.
Erken yatıyorsun akşamları.
Erken gidiyorum. Zaten sabah testlere gelip işte günlük program hazırlayıp öğleden sonra idman varsa veya sabah varsa idman bittikten sonra akşam üzeri, akşamleyin de eve gidiyoruz.
Zaten yani gece yaşamıyla spor herhalde olmuyor beraber.
Gitmiyor zaten, bizim burada öyle bir şeyimiz de yok zaten Trabzon'da.
Yok olsa bile sen yapmazdın. Biz biliyoruz yani senin son derece düzenli bir aile yaşamı olduğunu zaten biliyoruz.
Böyle alıştık, böyle gidiyoruz.
Evet. Çok da iyi yapıyorsun doğrusu. Penaltı kurtardın mı hiç hayatında?
Tabii kurtardım.
Bayağı kurtardın değil mi? O başka bir keyif değil mi?
Güzel oluyor. Şimdi şöyle, tabii kurtarıştan sonra takımına yaptığınız katkıdan da katkı oluyor. Kendinize güveniniz geliyor. İş daha kolaylaşıyor o zaman.
Sevgili Şenol, bizleri dinleyen o milyonlarca izleyici için son bir şey ne söylemek istersin? Nasıl bir mesaj verirsin genç sporcu kardeşlerimize?
Çocuklara en çok şunu söylemek isterim ben küçük kardeşlerime. Bir defa okulla spor biraz rahatla gider. Ama bütün mesele düzenli olmak. Yani sabahtan öğleye kadar okuyan bir küçük kardeşim varsa öğleden sonra kendine bir saat ayırsa bu ona tamamen kafi gelir. Bunun daha uzun süre olması yanlış. Yani devamlı spor yapmak da yanlış. Bir genç için haftada 2 gün, çocuklar için söylüyorum 2 gün, 3 gün en fazla yeterli olur.
Evet. Birinci şart bu.
Asıl hedef şu olmalı bence, beslenme, evdeki düzenli beslenme alışkanlığı olması gerekir. Örneğin sabah kahvaltısı, öğle yemeği ve akşam yemekleri mutlaka olmalı. Uyku zamanı uyku uyumalı. Ders zamanı ders yapılmalı. Zaten geri bir şey kalmıyor. Boş zamanda spor ve ders yapılabilir. Yani bu düzeni oturtabildiği zaman çocuk mutlaka hem okulunda hem spor hayatında başarılı olur.
Şenol kardeşimizin verdiği bu değerli bilgilerden sonra Trabzon'dan çok mutlu ayrılıyoruz doğrusu. Sağ ol Şenol. Çok güzel bir deyiş vardır. Yiğidi öldür, hakkını yeme derler. Trabzon, trafik işaretlerinin zenginliği ve bolluğu bakımından öylesine güzel ve düzenli bir şehir ki hiç yorum yapmıyoruz ve şu görüntüleri dikkatinize sunuyoruz. Belki inanmayacaksınız ama sürücülerin kırmızı ışıkta mutlaka durduğu, yayaların ise sadece yaya geçidinden geçtiği Trabzon'da caddenin ortasında yürüyen bir tek ben vardım. Onu da benim Trabzon'a ilk defa gelmiş olmama verdiler ve bir seferlik beni affettiler.